Değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler, bu videomuzda Zoom programını telefonunuza ya da tabletinize nasıl kuracağınızı ve sonrasında online derse nasıl katılacağınızı göstereceğim. Ayrıca öğrencilerimizin ders esnasında kullanacağı basit Zoom özelliklerini de tanıtacağım. Zoom'a masaüstü bilgisayarınızdan ya da laptopunuzdan girecekseniz hazırladığım diğer kurulum videosunu izleyebilirsiniz. O videomun linkine aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Çocuklar, iPhone'unuz ya da iPad'iniz varsa Zoom programını Apple Store'dan indireceksiniz. Normal bir telefonunuz varsa ya da tabletiniz varsa Zoom programını Play Store'dan indireceksiniz. Benim telefonum Android işletim sistemli. Dolayısıyla Zoom programını Play Store'dan indireceğim. Şimdi Play Store'a girelim ve arama bölümüne Zoom yazalım. Bakın, mavi bir zemin üzerinde beyaz bir kamera var. Bu uygulamayı telefonuma kuracağım. Yükle diyorum. Şu an Zoom yükleniyor. Bakın, uygulama yüklenmesi tamamlanmak üzere. Evet, uygulama kuruldu. Şuradaki aç butonuna tıklayalım. Ve Zoom'u açtım. Kapatalım tekrar Zoom'u. Bakın, buraya geldi. Tekrar açalım. Zoom'da derslere katılmak için üye olmanıza gerek yok çocuklar. Dolayısıyla bunları kullanmayacağız. Bize Join a Meeting'e tıklamak yeterli. Tıklayalım. Bakın, bizden bir I D numarası istiyor. Buradaki I D numarasını ve bir sonraki aşamada istenecek şifreyi öğretmeniniz size gönderecektir çocuklar. Bakın, bize gönderilen I D'yi buraya, imlecin yanıp söndüğü yere yazacağım. Kısmı da ben öğrencilerime adlarını soyadlarını yazmalarını istiyorum. Böylelikle onları daha kolay tanıyorum. Student yazalım biz. Öğrenci Hakan. Toplantıya girelim. Ve burada şifreyi yazacağız çocuklar. Şifreyi yazarken büyük küçük harfe dikkat edin.
Şu an derse giriyoruz. Çocuklar şu an dersteyiz. İsterseniz derse şifresiz de girmeniz mümkün. Eğer öğretmeniniz WhatsApp üzerinden dersin linkini göndermişse o linke tıklayarak I D ve şifre yazmadan direkt derse girebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle dersten çıkmamız lazım. Ekrana bakın çocuklar. Zoom'un simgeleri, yani kullandığımız araçları şu an ekranda gözükmüyor. Bunu tekrar görünür hale gelmesi için ekrana tıklıyorum. Bakın Zoom'un tüm araçları görünür hale geldi. üç beş saniye sonra tekrar yok oluyorlar. Şimdi tekrar ekran üstüne tıklayalım ve dersten çıkalım. Çıkmak için bakın şu yukarıdaki Leave düğmesine tıkladım. Sonra tekrar bir Leave Meeting yazısı, yani toplantıdan ayrıl yazısı geldi. Dersten çıkmak için ona tıklıyorum çocuklar. Bakın şu an dersten çıktım. E şimdi şifresiz bir şekilde derse girmek için WhatsApp'tan öğretmenim bana gönderdiği linke tıklayacağım. Bakın tıklıyorum. Öğrenci Hakan olarak girmek istiyorum. OK'ye bastım. Bakın şu an tekrardan dersteyim. Derse kameram kapalı girdim. Şu simge kamera simgesi. Buna tıkladığımız zaman kameramız açılıyor. Bakın tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kameram açıldı. Kamera simgesine tekrar tıkladığımda şu baştan ikinci olan kameramı kapattı. Burada Miro resmi öğretmenimin kamerası. Aşağıda H yazan da benim kameram. İkimizin kamerası da şu an kapalı durumda. Çocuklar bakın sol alttaki ilk simge mikrofon simgesi. Ona tıkladığım zaman mikrofonumu açıyorum. Şu an mikrofonum kapalı. Tıklarsam açılır. Yankı yapmaması için ben açmıyorum. Mikrofonunuzu açtığınızda çocuklar odanızın içindeki tüm sesleri hem öğretmeniniz hem de sınıf arkadaşlarınız duyar. Dolayısıyla mikrofonu derse katılacağınız zaman açın. Diğer zamanlarda kapalı tutun. Kameranızı ve mikrofonunuzu ders esnasında istediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz.
Şu ortadaki share simgesi ise paylaş demek çocuklar. Bunu öğretmeniniz kullanıyor, siz kullanmıyorsunuz. Öğretmeniniz dersi anlatırken ders materyalinin paylaşımını buradan yapıyor. Video gibi, slide gibi e, materyali buradan paylaşıyor çocuklar. Bakın participants katılımcılar demek. Bu simgeye tıkladığımızda e, şu an derste olan herkesin listesini veriyor. Bakın Hakan Student yani öğrenci Hakan burada. Hakan Teacher yani öğretmen burada. E, bu listede diğer e, derse giren sınıf arkadaşlarınız da olacak çocuklar. Buradan çıkmak için bakın şu sol üstteki Close yazısına tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi tekrar ana ekrana geldik. Sağ altta en sonda da More tuşu var çocuklar. Ona tıklayalım. Bakın üç noktalı. Tıkladım. Burada bize ilgilendiren Chat ve Raise Hand. Chat'e tıklayalım. Yani sohbete. Bakın chat'in ayrıntılı kullanımını diğer videomda anlatmıştım. Burada tekrar değinmeyeceğim. Linki aşağıda var. Chat'i nasıl kullanacağınızı merak ediyorsanız o videomu izleyebilirsiniz. Chat yani sohbet ekranından çıkmak için tekrar close yazısına tıklayacağım. Ana ekranıma geldim. Bakın bu more butonun içinde kullanışlı bir simge var. Raise hand yani el kaldır simgesi. Bu simgeyi tıklayalım. Bakın mavi bir el çıktı. Bunu hem siz hem de öğretmeniniz görebiliyor. Öğretmeniniz bu mavi el işaretini sizin isminizin yanında görüyor. Dolayısıyla sizin el kaldırdığınızı anlıyor. Bazen dersi bölmemek için bu simgeyi kullanabilirsiniz çocuklar. Ya da öğretmeniniz bir soru sordu. Yanıtlamak için e, bu simgeyi kullanıp parmak kaldırabilirsiniz. Bakın şu an elim havada. E, bunu e, öğretmeniniz de indirebilir. Siz de indirebilirsiniz. Bunu indirmek için bakın çocuklar more'un içine girdim. O raise hand yazısının yerine lower hand yazısı geldi. Ona tıkladım ve elimi indirdim. Çocuklar bu more'un içinde bir de emojiler var. Ders esnasında bunları uygun yerlerde kullanabilirsiniz. Bakın bir şeye okey diyebilirsiniz. Ya da sevdiğiniz bir şeye kalp atabilirsiniz. Çocuklar şimdi de öğretmenimizin paylaştığı bir ekran üzerinde neler yapabiliriz ona bakalım. Öğretmeniniz bir ekran paylaştığında iki parmağınızı kullanarak bu ekranı büyütüp küçültebilirsiniz çocuklar. Sola, sağa kaydırabilirsiniz. Yukarı aşağı kaydırabilirsiniz.
Böylelikle ders materyallerini burada slide çocuklar en iyi görebileceğiniz büyüklüğe getirebilirsiniz. Ekran paylaşıldığında bazen şu altta bulunan kamera görüntüsünü yanlışlıkla tıklıyorsunuz. Onu yukarıya alıyorsunuz. Sonrasında öğretmenim sunumu göremiyorum diyorsunuz. Halbuki sunum bir yere gitmedi. Sadece onu yanlışlıkla alta attınız. Bakın altta duruyor sunum. Tıklayalım. Bakın tekrar sunumumuz yukarıya geldi. Kameraya tekrar tıkladım. Yukarı geldi. Telaş yapmıyorum. Sunumum altta. Sunuma tıkladım. Sunumumu geri getirdim. İki parmağımı kullanarak istediğim boyuta ayarladım sunumu. En iyi görebileceğim şekilde. Öğretmenimi dinlemeye devam ettim. Eğer öğretmenin sunumun üstüne yazı yazmanıza izin vermişse sol altta kalem simgesi beliriyor. Bu kalem simgesine tıkladığımızda içinde daha farklı ayarlar açılıyor. Buradan kalemin rengini, kalınlığını ayarlayabiliyorum. Bakın kalınlığı inceltebiliyorum. En kalın ayarladım. Rengini değiştirebiliyorum. Yine tıkladığımda da artık sununun üstüne, slide'ın üstüne yazı yazabiliyorum. Summer yaz demekti. Erase tuşu var burada, silmek. Ona tıkladım ve sildim. Ya da highlight, yani yazının üstünden ya da bir şeyin üstünden onu belirtmek için geçebiliyorum. Bakın. Summer. Clear tuşu çocuklar yazdığınız her şeyi siliyor. Yani erase e, tahtada sizin yazdığınız, ekranda sizin yazdığınız yerleri silerken, üzerinden geçmeniz gerekirken clear yazdığınız her şeyi siliyor çocuklar. Ve burada bir de oklar var. Bu okla bir şeyi belirtmek istiyorsanız gösterebiliyorsunuz çocuklar. Evet. Clear all dediğim, hepsini sildim. Bu özellikleri çocuklar öğretmeniniz sunumun üstüne yazı yazmanıza izin verdiği zaman kurcalayıp pratikleştirebilirsiniz. Kalemden çıkmak için tekrar buradaki kalem tuşuna tıklıyorum ve kalemden çıktım. Bakın kalem simgesi aşağıda ufak şekilde belirdi. Tıkladım, kaleme girdim. Artık kalemimle yazı yazabilirim. Tekrar kaleme yazımı yazdım. Tekrar kaleme tıkladım ve kalemden çıktım çocuklar. Ve dersten çıkmak için daha önce gösterdiğimiz gibi sağ üstteki Leave butonuna tıklıyoruz çocuklar. Bakın Leave Meeting. Tekrar tıkladığımızda dersten çıktık çocuklar.
Zoom programının ders esnasında bilmeniz gereken belli başlı özellikleri bunlar. Bu anlattıklarım hakkında sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın.